Ömer'in okul haberinden sonra ne güzel oldu böyle ya.
Evet ya. Kesene bereket yenge.
Afiyet olsun kuzum.
Sen de bizimle yesene yenge. Hatta amcamlara, Aybikelere falan da söyleyelim, hep birlikte yiyelim.
Evet onlar da gelsin. Bak yenge biz bu kadar yemeğe alışık değiliz ha. Hasta oluruz sonra.
Yok canlarım yok. Bunların hepsini ben sizin için yaptım. Siz yiyin.
Ellerine sağlık yenge, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canımın içi.
Vallahi bir teşekkürü de Nebahat Hanım'la Akif Bey'e etmek istedim şu anda.
Niye?
Ödeme yapmışlar ya. Öyle demedim mi yenge?
Bu olayın bilinmesi gideni geri getirmez. Ama bundan sonrası için çocukların hayatını birlikte güzelleştirebiliriz.
Kan parası teklif ediyorsun yani bana, öyle mi?
Sen adına öyle diyorsan. Öyle olsun.
Ha ha ha. E, yaptılar yaptılar ödeme yaptılar. Aa ben Sabahat'in fırınını unuttum. Dur onu verecektim. Bak kafa kalmadı. Dur bir koşu ona gideyim de geleyim. Vallahi vıdı vıdı söylenir ha. Geç kalırsam.
İyi. Eline sağlık yenge tekrardan.
Afiyet olsun kuzum.
Bayağıdır böyle güzel bir yemek yemiyorduk. İyi oldu.
Kan parası teklif ediyorsun yani bana, öyle mi?
Sen adına öyle diyorsan. Öyle olsun.
Bağışla beni Kadir'im. Ne yaptıysam kardeşlerin için yaptım. Bağışla.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.